Bu parçadan atasözleriyle ilgili genellikle mecaz anlamlıdır. Öğüt verip yol gösteren sözlerdir. Geçmişten bugüne elenerek gelir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Atasözleri darb-ı mesel, sav ve irsali mesel olarak da bilinir. Yüzyıllar öncesinden günümüze belli bir süzgeçten geçerek ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi şu cümle yüzyıllar öncesinden günümüze belli bir süzgeçten geçerek ulaşmıştır ifadesi geçmişten bugüne elenerek gelmesi. Çünkü süzgeçten geçmiş diyor değil mi? Bu beni direkt 3. şöyle maddeye götürür. Tamam. Sadece bir millete ait değildir. Her milletin kendine ait atasözleri vardır. Sadece bir kültürü, inancı veya düşünceyi anlatmak için kullanılmaz. Aynı zamanda halkın ortak dil zevkini de ortaya çıkarır demiş. Şimdi öğüt verip yol göstermesiyle alakalı bir şey bulamadım. Genellikle mecaz anlamlıdırla alakalı da bir şey bulamadım. Bunların ikisini eliyoruz. Üçü görmüştük, bulmuştuk zaten. Cevabım C şıkkı olur.